Göktürk ne yapıyorsun sen oğlum? Göktürk. Patik mi yapıyorsun? Çekirdeğini çıkartıyorsun. Olmadı mı? Bak dönder şöyle. Buradan çıkar. Bastır şimdi. Dur şöyle. Dur. Heh, çıktı mı? Aferin. Çekirdeğini oraya atıyorsun. Patiği nereye atıyorsun? Tamam. Al bunu da çıkart bakalım. Bastır.
Budu.
Çıktı mı? Bastır çıkar o. Ha, çıktı.
O ne?
O çekirdek.
O çok bir.
O çok cıvıkmış. At içine, bir şey olmaz. Onu da buraya at.
Benim telefonum.
Al.
Ömer telefonu ne yaptı? Bak meşgul olmuş telefonu.
Çıkart bakalım. Dur. Oo, aferin sana. Şöyle ağzını da kapat. Tamam, onu da at.
O
Biz nereye geldik Göktürk?
Bahsedecek.
Kimin bahçesi bura?
Dedem baktı.
Dedenin mi? Hangi dedenin?
Bir dedi.
Bıyık dede.
Hı?
Şimdi sen ne yapıyorsun? Patik mi yapıyorsun?
O baba seviyor sesi sayı.
Çekirdek çıkartıyorsun. Tamam. At içine. Onu da düzelt. Aferin. Kapat öyle. Heh.
Nereden nasıl?
Bir tane daha vereyim mi?
Ve.
Al.
Hadi ki.
Çıktı mı? Tamam. Onun da ağzını kapat at. Tamam. At onu.
Ben. Elim bir çocuk.
Hadi orada yıka.
Gidiyorum.
Gitti bak. Al. Bunu da çıkart.
O da var.
Hop. Bak nasıl çıktı. <laughs> Ağzını da kapat onu şöyle. Şöyle yap. Tamam. At onu da. Al. Bunu da çıkart. Hop. Nasıl çıktı gördün mü? Ağzını kapat. Sen bu işi öğrendin Göktürk. Küçük kayısıcı oldun sen. Bir tane daha verelim mi?
Ve.
Al.
Araba.
Hı.
Anne tabuyor. Ben de bu.
Evet, sen yapıyorsun.
Ama babadan da ki.
İçine girdi geri. Dönder. Bak dön. Bak dönder bir dakika. Burada mı çıkarttın? Oho, aferin sana. Kapat ağzını. Bakalım bir tane daha vereyim sana.
O ne be?
Bunu mu vereyim? Hı. Al. Bastır. Hop. <laughs> Ağzını kapatmadın. Aferin sana. Hadi son.
Şu. Ay ay ay.
Son veren mi?
Şu. Ay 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 ay.
Tabii ki sen çıkartacaksın. Bastır. Hop. Tamam. Bitti mi patik?
İki da var.
Daha var mı? Bunlar da ben yapayım. Az kalmış. Sen git ağaçtan kayısı topla, tamam mı?
Hı.
At onu. Elini yıka burada. İyice yıka, iyice yıka. Bana bak.